Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T L C klima resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte T L C klima ünitesinde dış ünitenin yakınında bir sıfırlama düğmesi bulunur. Bu genellikle küçük bir deliğin içinde bulunan küçük bir düğmedir. Yani buna bir tane elinizde ince uçlu bir kalem olabilir. Bununla birlikte yedi saniye ya da işte sekiz saniye boyunca basılı tutarsanız T L C marka klimanızın resetlenmesini sağlayabilirsiniz. Yani burada aslında sıfırlama düğmesini bulmanız gerekiyor. Bu reset isminde bir buton olacaktır. Buna basmanız lazım. Buna basarken de beklemeniz gerekiyor ve bunun akabinde de T L C klimanızı kolaylıkla resetleyebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.